Adem, Ayşe, e, Ahmet ve Ayşe yaşları birbirinden farklı, yaşları toplamı altmış olan üç kuzendir diyor. O zaman yazacak olursak Adem, Ahmet ve kimmiş? Ayşe. Bu üç kuzenden herhangi ikisinin yaşları toplamı altmıştan fazla olduğuna göre üç kuzen en az kaç yaşında, en küçük kuzen en az kaç yaşında olabilir? Şimdi arkadaşlar değer vererek yaparsak buna kırk diyelim. Buna kırk bir verelim, buna da on dokuz verelim. Baktığımız zaman Adem'le Ayşe'yi toplarsak ne yapar? elli dokuz yapar. İsteneni sağlamaz. Bunu ne yapabiliriz? Farklı bir seçenek sunacak olursak bunu otuz dokuz yapalım. Bir kere yirmiden fazla olacağı zaten bariz. otuz dokuz. Bunu azaltalım, otuz sekiz yapalım. Toplamı sağlaması için bunun ne olması lazım? yirmi üç olması lazım. Şimdi hangisini toplarsak toplayalım. Sonuçta bir değişiklik olur mu? Yani e, sonuçta derken altmışın dışına çıkar mı? Hiçbir zaman bunları topladığımız zaman arkadaşlar altmışın dışına çıkma gibi bir durumu yoktur. O zaman verdiğimiz değer en az budur diye söyleriz. Cevabımızı A seçeneği olarak işaretleriz.